Köyde yağmurlu bir gün. Kızım. Kızım. Minnoşlar. Geceden beri çok güzel bir yağış var. Bazen karla karışık yağmur. Bazen sadece yağmur. Cici cici cici. Cici cici cici. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün mahalle içinde çekim yapıyoruz. <coughs> Biraz eski evleri çekelim. Ne kadar eski görünse de şu anki yapılara göre daha sağlam, daha korumalı bir ev bunlar. Özellikle depremde duvarın arasına bırakılan ağaçlardan dolayı esnek bir hale geliyor. Esnek olduğu için de kolay kolay ev zarar görmemiş oluyor. Şöyle. Evet, burada bir kısmı yıkılmış. İmamgil'in ev.
Rahmetlik Yusuf dayımgilin, Yusuf Tüysüz'ün evi. Bu da bayağı eski bir ev ama halen daha çok sağlam görünüyor. Rahmetli Haydar dayıgilin ev. Dağda kar var. Tabii sis olduğu için pek net görünmüyor. Yüksek yerler şu an beyaz bir halde. Biraz kötü çekim olabilir arkadaşlar. Hava çok soğuk. Ellerim üşüdü şu an, çok donuyor böyle. Kusura bakmayın. Videolarımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için kanalıma abone olup videoları paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.